Evet arkadaşlar, ilk editten başladık.
Ya seni özledim. Ah be, hiç haberin yok.
Arkadaşlar Ali'ye sarılması peki burada.
Biz dama düşeceğiz, sen durma oysa.
Arkadaşlar bu ikili peki çok tatlılar. Bugün sizlerle beraber Uzak Şehir dizisine yapılmış TikTok edit videolarını izleyip tepki arkadaşlar. Şimdi 360'ları izlemeye başlayalım. Sarılışı harikaydı bu sahnede ya. Tüyler diken diken. Dizinin en iyi sahnesiydi bu arada. Bir sürü edit yapılmış bu sahneye arkadaşlar. Yaralarını ben sarayım.
Ömrümü ömrüne katayım.
Çok iyi.
Gün gülersek eğer.
Alnından öpsen ölür müydün demiş biri.
Belki bir gün yine gideriz.
Alya ve Bora. Arkadaşlar bu ikili çok iyi. Ali Böceği ve Sadakati yerine de bir onların keyfi herkes nasıl gülüyorlar. Kaya'nın gülüşü.
Cihan'ım.
Anne, o dilin ben burada yokken olur da o çocuğun kalbine saplanırsa gene döndüğümde seni karşıma alırım. Seni karşıma alırım, bak bunu bilmiş ol. Aliye'yi de incitmeyeceksin. Eğer böyle bir şey yaparsan şu ana kadar sormadığım ne kadar hesap varsa hepsini sorarım anne.
Arkadaşlar neler oluyor? Oo, çok iyi sahne bu arada. Bakın.
Hepsini sorarım.
Sarılması arkadaşlar. Çok iyi.
Yine kapıyı yakmaya kalkışırsan bana haber ver de itfaiye gönderin.
Sen kendine dikkat et.
Deniz lütfen. Nereye gidiyorsun Deniz? Seviyorum. Ama oğlum olur mu öyle şey?
Ben yarın Suriye'ye gidiyorum ve Suriye'ye gittiğimde içimde huzursuzluk olsun istemiyorum. Sizi burada bulamama korkusunu yaşamak istemiyorum ben Alya.
Arkadaşlar. Bu sahnelerde sarılmaları. Ya Albora arkadaşlar.
Ona dışarıdan baktığında ne kadar sağlam, ne kadar dik durursa dursun, içeride bir yerde canının ne kadar yandığını ben çok iyi biliyorum. Ben çok iyi biliyorum.
Ah be.
Kurduğum her şey çöktü. Kaya başkasıyla evleniyor.
Çağla'nın güzelliği.
Sevmeyi de öğreneceğim. Yeniden.
Bu kızın oyunculuğu çok iyi arkadaşlar bu arada.
Ne işin var burada?
Karnımda senin çocuğunu taşıyorum Cihan.
Ben zaten bunu hastanede öğrendim ya yine. Niye gecenin bir vakti bu konağa geldin söyle.
Senin de sorumluluk alman gerektiğini söylemeye geldim.
Elbette benim oğlum sorumluluk alacak. Benim oğlum öyle sırtını dönüp gidecek bir adam değil.
Çık dışarı.
Çık dışarı. Hadi bakalım. Hangi uzak şehir çifti daha çok yakışıyor? İzliyoruz arkadaşlar. Zerrin ve Kaya. Zerrin ve Demir. Pakize ve Kadir. <laughs> Alya ve Demir. Bu ikili. Nare ve Şahin. Bence Alya ve Cihan arkadaşlar. Sizce hangisi, yorumlara yazın. Arkadaşlar yine mükemmel bir sahne.
Cihan!
Alya, neredesin?
Ya buradayız, köyde bir sürü adam saldırıyor. Köylüler saldırıyor arabaya.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Emin misin, iyi misin?
İyiyim vallahi iyiyim. Çok çırpıladılar.
Tamam gel. Siz ne zaman gördünüz benim Albora'daki herhangi bir haneye sıktığımı? Görmedim. Asıl meseleye gelelim.
Arkadaşlar.
Bundan sonra her kim olursa olsun benim ailemden birine dokunmaya kalkar.
Uzak şehir Cihan Albora edit.
Ben o kansıza da yedi sülalesine de dünyayı dar ederim. Bak bunu aklınızdan çıkarmayın.
Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu editler hakkında, bu dizi hakkında kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tek videolarımı eklemeyi, buraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay. Tıklayabilirsiniz. Buradan da abone olabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kesinlikle belli edin arkadaşlar. Kaçtım ben.